Yeah. Döner gider evine bir olay çıkınca ya olay biziz bro, yılan deliğinden kaçınca. Rahat olun kirven, buralar bizlere emanet. Kıyamet yakındır, biz ise felaket. Çocuk daha beş yaşında, belinde tabanca. Papa papa mermi adres buldu karanlık sokakta. Pislik içinde üstü başı köşelerde tenhada. Atara gider yapan babalar getoda. Bir elimde silah, bir elimde papa papatya. Mermi attım kalbine, mezarına papatya. Buradaki kavgaları ölümle kıyasla. Dostunun postunu aralardan ayıkla. Zaman yok, gözüm tok, yalana ve dolana. Zencilerim oyun oynar ulaşsız dolarla. Tuz basma yarama, buz kesildiğinde darılma. Yara bere içindeyken sakın ha da darılma. Ölümle yarışır bu yakadaki çocuklar. iki bir altı S-Side, Hasanpaşa'da Feyzal. Samandıra burası, San Andreas değil lan. Türkiye burası, Amerika değil lan. Bilenler bilir, bileklerde koca bir kelepçe. Umuduna vurulmadan bir ayağın yere düşünce. Dostun kalmaz yanında önceden düşününce. Düşlerin gereksiz hayallerimin içinde. Para yok ceplerimizde, telefonlar susacak. Bir gün mutlu olduğumda telefonlar çalacak. Açılacak o kapılar, kabuslarım yanacak. Dört duvar içinde hayallerin kalacak. Kaldı mı saatlerce hiç dört duvarın içinde? Kollarım yara bere moruk, aynen kesik biçimde. Yollarımız ayrı gayrı, hemen bence de dön evine. Limanlar yakılacak, hemen atla gemine. Tara tara tara, arasan da bulamazsın para. Gözü kara sıcak para, cıvır ara düştük dara. Tara tara tara, arasan da bulamazsın para. Gözü kara sıcak para, cıvır ara düştük dara.